Efsane müzik sesimiz yine başladı. Evet, bildiğiniz Usko'nun mobil versiyonu arkadaşlar. Şimdi ilk karakter oluşturma bölümüne girdim. Ork seçimi yaptım. Standart göstereyim ben. Warrior. Rogue'ye, okçu ya da asas. Mage'imiz var. Aynı şekilde büyücü. Son olarak da Priest'imiz var. Priest'imiz de şaman. Ee, sana el verecek, canlı yenileyecek. Tabii ki ben Warrior oynamayı sevdiğim için Warrior'ı seçiyorum. Normal ilk on S T R bonus veriyor. Bunu direkt S T R'ye veriyorum. on S T R demeyeyim, on bonus point verdiğinde S T R'ye veriyorum. Warrior'un istediği S T R ve H P. Şimdi ismimizi teşkilat yapalım. Evet, yapıyorum bakalım. Yok, Türkçe karakter kabul etmiyor. Teşkilat yaparız. Teşkilat vari. Şimdi oluştur diyelim. Bir levelden başladık. Normal Usko ile aynı e, ama mobil versiyonu. E, bazı şeylerin isimleri değişik. E, aslında bildiğiniz e, Usko oynayanlar için bilinen şeyler. İlk doğduğumuz yerde burada maden ya da diğer şeyler var. Şimdi town atalım. Pazar yeri de bayağı kalabalık. Bayağı bir oyuncu var şu an. Tabii hepsi şu an pazar kurup e, saat biraz geç olduğu için yatmış olabilir. Şimdi normal isterseniz silahlarımızı çift tıklayıp üzerimize alabiliyoruz. Ya da sürükleyip bıraktığınız zaman üzerinize silahı ekliyor. İlk başlangıç itemleri iki tane dagger vermiş. Biraz saçma geldi bana ama bir tane sonuçta Warrior'a kılıç verebilir. Pot mana yerlerimizi koyduk. Şimdi stat point dediğimiz yere. E, Warrior'da dediğim gibi e, S T R ve H P verilir.
Ben şu an hızlı kesip hızlı level almak için komple S T R vereceğim. Hepsini S T R verdim. Evet, burası da skill point dediğimiz e, direkt sürükleyip atabilirsiniz. Ya da üzerine bastırıp e, skill bar'a ekle dediğinizde en baştan başlayarak ekleme yapıyor. Burada e, skill'lerinizi ya da bu şeylerinizi kitlemek, kitlemeniz lazım. Kitlemediğiniz zaman normal basarken bir anda kayboluyor ve e, atak yap yaparken bir anda onlar kaybolup atak yapamaz hale geliyorsunuz. O yüzden skill'leri koyduktan sonra e, bunlar kitlerseniz sizin için iyi olur. Daha önceden biraz oynadığım için ben e, alışkanlık var. Şimdi en düşük levelden Worm'lerden başlıyoruz kesmeye. İlk zaman Usko'dan kaynaklı bir el alışkanlığı zor oluyor. E, tabi bu klavyeye alıştığınız için. E, ama belli bir zaman sonra e, bilgis şey normal telefondaki alışkanlığınız artıyor. İlk başlayanlar hep e, hani kesemiyor ya da vurmuyor gibi bir şey yapıyorlar ama belli bir alıştıktan sonra vuruyor. Şundan bir tane daha kesersek herhalde level atlar. Evet, level atladı. Kutuyu açamadık. Şöyle kenarda üç tane e, puan vermiş. Onu da S T R veriyorum ben. Şunları keselim ölmeden. Sağ en alttaki kırmızı yere bastığınızda hedefinizi seçer. Ondan sonra skill'e bastığınızda direkt öldürme, yani e, vuruş sağlar. Tabi e, şimdi burada gördüğünüz gibi sağ taraf kıyafetlerimiz, sol taraftakiler de takılarımız. Burada ek olarak H P patos ya da bek e, koyabiliyoruz. İkinci, üçüncü çanta olarak geçiyor. Patos ya da defans, H P defans ya da def defans diye e, patoslarımız var. Onlardan da takabiliyoruz. Tabi bunlar ücretli.
Bu şekilde e, karakterinizi kasabilirsiniz. E, ya da belli bir zamanlarda girdiğiniz zaman diğer oyuncularla şey yapabilirsiniz. Şu an Power Up Store dediğimiz paralı kısım bunlar. E, normal mobil cash çekip alabileceğiniz itemler. Otomatik kutu e, ya da ileride Karusken Human'a, Humanken Karus'a geçmek istiyorsanız Nation N C S diye geçiyor. Command var. E, Uska'daki gen, geniyle aynı. E, otomatik saldırı e, olarak söyleyeyim. Geniyi buradan açıyoruz. Normal ayarlar kısmına girdiğimizde geniyenin burada atağını ve diğer ayarlarını yapıp siz telefonun başında olmadan, yani sürekli basmadan otomatik saldırı ve e, şey yapıyor. Normal ayarlar kısmında tabii grafikler, e, sesler. Genelde ben sesi kapalı açıyorum ama bu müziği seven kişi arkadaşlarımız vardır. Açıp e, arka fonda dinleyebilir. Ben genelde kapalı kullanıyorum. Bu şekilde eğer e, bir arkadaşınızın normal harita kısmı bu şekilde, istediğiniz yerden nerede ne var, hangi canavarlar var haritadan gösteriyor. İsterseniz e, görev kısmı var. Buradaki adamdan görev alıp ne diyor? otuz tane form keserseniz bunlarda sahibi olabilirsiniz ve iki bin X veriyor. Burada şu güzelliği var. E, göreve git dediğin zaman görevi seçip e, hangi şeyse, canavarsa o göreve doğru gidiyor. Nerede e, ya da bu canavar neredeymiş, nerede bulabilirim diye düşüneceğinize rota oluştur dediğinde direkt canavar yanına gidip duruyor. Sonra bunlardan otuz tane kestiğinizde görevi tamamlamış oluyor. Saymaya başlıyor zaten.
Bu şekilde hızlı bir şekilde görev de yapabilirsiniz. Ya da bir tanıdığınız arkadaşınız varsa o da sizi kastırabilir. Burada sıkıntı şu: klanı alıp e, arkadaşınız kasamıyor. E, size en yüksek, bakayım burada normal parti istediğinizde şu an kaç gösteriyor? bire on sekiz gösteriyor. on sekiz level kişi sizi partiye alabilir. Klanda olup olmamanız önemli değil. Yani sizi şu an en yüksek limit on sekiz. Burada şunu tavsiye ederim. E zaten ilk on, on beş yirmi levele kadar rahat gidebiliyorsunuz. İleri doğru gittiğinizde rahat kestiğiniz canavarlar var. Onları kestikten sonra e, arkadaşlarınız sizi daha rahat kasar. Her zaman levelinizden iki üç level üst canavarlara giderseniz daha fazla X gelir. Daha hızlı kasılırsınız.